Evet sevgili seyircilerimiz, Zonguldak Devrek'teyiz. Devrek'te Köfteci Ramazan abiyi şu anda ziyaret ediyoruz. Evet sevgili dostumuz, merhaba, nasılsın biraderim?
İyiyim, sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Sizleri tanıyalım.
Ben Sertan Sarı, Zonguldak Devrek'teyim. Yani Köfteci Ramazan Usta'da aşçı olarak çalışmaktayım.
Çok güzel, tebrik ederiz.
Teşekkür ediyorum.
Köfteleri sizin elinizden çıkıyor.
Evet, köfteler bizim elimizden çıkıyor. Köftelerimiz leziz, güzel. Herkese tavsiye eder, herkesi bekleriz.
Değil mi? Elinde elinde e, tatlılık var, maharet var diyorsun değil mi?
Evet efendim, aynen öyle. Elimizde tatlılık, marifet var, lezzet var. Herkesi bekleriz efendim.
Çok teşekkür ederiz. Evet, görüyorsunuz sevgili seyircilerimiz, e, sulu yemeklerimiz var, köftelerimiz de var aynı zamanda. Evet, e, gördüğünüz gibi e, yine burada bir dostumuz var. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Nasılsınız? Sizleri tanıyalım.
Teşekkür ederim, iyiyim. Taner Karagüne.
İsim alayım.
Taner.
Taner Bey. Afiyet olsun, kusura bakmayın. Nasıl e, fasulye?
Güzel.
Güzel, lezzetli.
Lezzetli.
Her zaman gelip gidiyorsunuz e, lokantamıza.
Evet. Hı hı.
Çok güzel. Tebrik ediyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Sizleri tanıyalım.
İsmim Uğur Sarı. Geldik. Ramazan Bey zaten arkadaşımız.
Evet.
Ha, köfteler çok güzel, şahane.
Değil mi?
Aynen.
E, Devrek'te köfte yemek demek e, burada daha lezzetli değil mi?
Tabii aynen.
Özellikle geliyorsunuz.
Aynen aynen. Özellikle.
Peki, teşekkür ediyoruz. Evet sevgili seyirciler, ben hakikaten burayı ilk gördüğüm zaman buranın aynı zamanda e, dizaynı, konforu gerçekten çok güzel, e, nezih bir yer. E, gördüğünüz gibi ayran makinesi de orada en güzel bir şekilde e, burada hizmetler sunuluyor. Ve benim çok <laughs> sevgili dostumuz aynı zamanda Ramazan Usta, sevgili dostumuz merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Biz sizleri görünce daha çok mutlu olduk. Çok keyif yaptık. Ee, gerçekten e, Devrek'te köfte üzerinde köfteci Ramazan Usta olarak isim yaptınız. Ee, ve aynı zamanda gönüllere tat kurup ağız lezzetini de en güzel bir şekilde e, müşterilerinize sunuyorsunuz. Bundan dolayı da e, Devrek'te bir markasınız. Bunu biliyoruz ve gelelim dedik sizleri de aynı zamanda hem tanışmak hem de sizleri tanıtmak için buradayız sevgili dostumuz. Evet, aynı zamanda ne yapıyoruz? Çocuklar, değil mi?
<laughs> Evet, beraber, hep beraber, evet, ailecek burada e, hizmet vermeye çalışıyoruz.
Çocuğun gönlünü yapıyoruz.
Ee, elimizden ne geliyorsa müşterilere en iyi hizmeti vermek için buradayız. Ee, sizlere de teşekkür ediyoruz.
Maşallah. Evet.
Buraya geldiniz, bize e, zahmet verdiniz. İnşallah sizin de daha ileride, daha güzel bir yerlerde görmek isteriz.
Eyvallah, sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Ee, sağ olun. Ee, bilindiği gibi işte köfte, tavuk şiş, kanat, ızgara çeşitlerimiz, sulu yemek çeşitlerimiz, çorba çeşitlerimiz, döner, İskender tarzı bütün müşterinin ulaşabileceği her türlü hizmet bizde mevcuttur.
Evet, doğru.
Ee, tatlı çeşitlerimiz, künefe, sütlaç türlü çeşitlerimiz her zaman hizmettedir.
Bu kadar.
Evet. Daha ne olsun sevgili seyircilerimiz, gerçekten Devrek'te bir numara e, Ramazan Usta diyoruz. Ben kendilerine ticari hayatında başarılar diliyorum. Rabbim yar ve yardımcısı olsun ve tüm devrekleri bu güzel mekana bekliyoruz. Sevgi ve selamlarıma diyoruz.